Merhaba sevgili dostlar. 28 Aralık Çarşamba Antalya yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Antalya koşular için elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün ikinci koşusuyla birlikte başlayacak olan 7'li plasenin ilk ayağında handikap 16'da 4 ve yukarı Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda 7'li plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Sadık Altay'la piste çıkacak olan 2 numaralı Serkan'ın oğlu isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün 3. koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 4 numaralı Batmacı Okan isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Cem Altun'la piste çıkacak olan 1 numaralı Solid Fright isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Onur Öztürk'le piste çıkacak olan 9 numaralı Daisy Co isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı İsmail Dinar'la piste çıkacak olan 5 numaralı Füzyon isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Fesih Çetinbaş'la piste çıkacak olan 1 numaralı Katerina isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Burak Akçay'la piste çıkacak olan 2 numaralı Minteha ve Fatih Rüstem Bebek'le piste çıkacak olan 4 numaralı Prenses Kuve isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusu altılı ganyanın 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 3 numaralı Rastko isimli safkanı vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Furkan Çetin'le piste çıkacak olan 4 numaralı Divine Speed isimli safkanı önereceğim arkadaşlar.
Günün 6. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 7'de 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 4 numaralı Just Queen isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Tolga Yıldız'la piste çıkacak olan 1 numaralı Antiochos isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Furkan Yüksel'le piste çıkacak olan 8 numaralı Peaky Blinders isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusu ve altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Velat Demir'le piste çıkacak olan 4 numaralı London Power isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Fesi Çetinbaş'ta piste çıkacak olan 8 numaralı Ten Dubai isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Baboş Alper isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 3 yaşlı Arapların 1500 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan 1 numaralı Tuğçem isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim Antalya yorumlarım da bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.